Styling yapanlar gelir ve ondaki o tamamen farklı bir gözle onun, evet işte Cemil bu dört düğme koymuşsun ama aslında iki düğme olması gerekiyordu ya da küçük olması gerekiyor diye o bir elin, bir süzgeçten geçer.
Hı hı. Hı hı.
Maalesef Türkiye, bunlar yeni tanıştığım için çok seviniyorum. Artık demek ki bir ilerleme kaydettik. Çünkü dünyadaki <clears throat> kaide bu. Yani bir tasarımcı bir şey yapıp illaki hayır böyle ortaya koyup da bunu ben yaptım kardeşim kimse değiştiremez diyemez.
Evet, artık bir ekip işi değil mi aslında yani? Ben yaptım diye ortalarda değil de öyle bir şey kalmadı değil mi?
Çünkü hayır yani yok, sanat kritiğinde de böyle var. Yani sanatçılar da biliyorsunuz, yani ressam da o da yapıyor.
Evet.
Daha evvel bir ressam arkadaşıyla onunla alışveriş yapıyor. Yani yazar, editör geçiriyor. Yani sen yazıyorsun ama birisi de edite ediliyor.
Evet.
Evet.
Aynen öyle.
Ee, çok mutlu oldum. Ee, tabii ben onların arasında biraz böyle belki de onların sayesinde bu programdayım daha çok. Çünkü gençlik aşısı gibi geliyorlar. Böyle evet ya benim savunduğum ama kaç zamandır bulamadığım bir şeyi buldum.
Çok güzel bir ekip, evet.
Ee, çok önemli. Yani tabii
Ne kadar güzel. Enerji çok güzel jüri arasında.
Bizim bizim için de çok büyük bir onur yani Cemil İpekçi
enerji çok güzel, bir de dünya güzeli.
Ya.
ile aynı masada olmak
Gerçekten. Bir de bahsettiği
Ben aynı
tartışılamaz.
defile.
kanalda olduğum için bile çok mutluyum yani, değil aynı programda. Peki bir de Cleo'ya soralım. Sen gerçekten
Ha bir de dünya güzeli
Nasıl?
normalde evet çok.
böyle bir tam da benim yanımda oturuyor. Her gün içimi açıyor böyle baktıkça.
Hakikaten çok güzel bir bayan.
Biz biz Chloe'yi böyle hani bir dizide falan bekliyorduk. Hani belki bir dizide oynayacaksın, bir sinema filminde oynayacaksın falan. Çünkü öyle teklifler hep yazılıyordu, çiziliyordu.
Evet, olabilir, e,
Hala daha olabilir.
Bekliyor muydun böyle bir moda programı?
oynayacağım ama
Böyle bir moda programı.
böyle bir şey daha güzel benim için. Çünkü yani tam benim. Yani bu program muhteşem bir program. Çok beğendim önce, yani izledim. Muhteşem bir jüri var.
Hı hı.
Yani herkesi çok seviyorum. Yani çok mutluyum.
Şimdi senin de tarzın çok böyle şık, çok elegan, çok zarif bir bayansın. Ben senin gelinliğini de hatırlıyorum. Ee, çok çok güzel bir gelinlikti, çok güzel bir gelin olmuştun.
Evet. Sağ ol, teşekkürler.
Peki bu kızların seni e, kendine beğendirmesi için ne giymesi lazım? Yani birazcık tüyo ver de hani. Ya da en nefret ettiğin şey karşına geldiği zaman hani dedi ya görmek istemiyorum dediğin şey ne mesela, ben onu merak ediyorum.
Evet.
Neye tahammül edemiyor?
Göreceksin bugün. <laughs> Evet.
Yani genelde genelde Türk kızları nasıl giyiniyor sence?
Yani bence çok güzel giyiniyorlar. Herkes çok farklı. Yani her insan kendine bir tarzı var yani.
Hı hı.
Herkes farklı. Ama Türk kızlar çok iyi giyiniyorlar. Ve programda onlar da ya, öğrenecekler <laughs> yani.
Evet, öğrendim.
Yavaş yavaş.
Şu an çok güzel değil ama yavaş yavaş öğren.
Mesela senden ne öğrenebilirler bu yarışmacılar?
Ben
Mesela atıyorum Umut dedi ya işte mesela daha uç sınırlara gidebilmeyi, cesaret edemediği şeyleri giymeyi onlara teşvik edebilirim.
Evet.
Doğru anladım herhalde.
Evet, evet, evet.
Mesela senden ne öğrenebilirler?
What can they learn from me?
Uh, what can they learn from you?
They learn from you.
All these young girls, I mean.
Uh, can I say in English?
Söyle söyle biz çeviririz.
Söyle söyle.
<laughs> İngilizce söyleyeceğim.
Alişan çok güzel çeviriyor.
Ee,
Little bit.
Um, me, I don't follow like fashion and f- copy it from the magazine. I read it, I'm following it, I learn from it, but I'm wearing my own style of the fashion. Anladın mı yani?
Evet, çok güzel.
Hı hı.
Evet.
Hadi. Söyle.
O, o sırada kulağıma bir şey söylediler, ben şey
Haydi bakalım.
Ya.
yapamam. Hayır dedi ki ben de ben de bilmiyorum, ben de öğreniyorum.
Aynı şey.
Yok.
Ben de okuyorum.
Yok.
Yok.
O demedim.
Öyle demedi.
Hayır, epey takip ediyorum.
<laughs>
Takip ediyorum işte, ok, ok, okuyorum ben de dedi işte.
Mecmualara bakıyorum. Onlara bakıyorum ama onları sonra kendime
Ama
Evet.
göre uyguluyorum dedi.
yorumluyorum.
O sırada kulağıma bir şey söylediler, ben kaçırdım ya.
Zaten doğrusu o.
Peki.
Peki eşine eşine karışıyor musun ee, sahne kıyafetlerine falan Serdar Ortaç'a?
Evet.
Zaten kıyafetler. Ben her zaman seçiyorum.
Sen seçiyorsun hepsini.
Ben seçiyorum. Evet.
Bu arada böyle siz Coco'yu çok zarif falan görüyorsunuz ama Serdar bize biraz onu anlattı gerçek şeyini. O böyle biraz aslında daha uç, hani hafif rock, böyle piercing seviyor. Ee, işte saçını daha iki renk yapmak istiyor ama biraz böyle hani
Evet. Eskiden.
Hepimiz aynı kafadayız Sibel.
evet <laughs>
Hepimiz. <laughs>
İşte yalnız ne var biliyor musun?
dengeliyorlar beni.
Yani hani sıkılıyor değil.
Sıkılıyoruz değil mi Cemil Bey? Yani bazen kadın kendinden sıkılıyor gerçekten.
Sıkılıyor değil. Dünyadaki insanların en masum hakkı ve dünyadaki en masum şey çocuklar, kimseye zarar vermeyen hiçbir canlıya giyinmek.
Evet, evet.
Tabii.
Evet, doğru.
Ve bu giyinmeyi biz oturuyoruz, problem haline getiriyoruz ve sanki insanları <laughs> yargılıyoruz. İnsanlara işte çirkin giyinmişsin, kötü giyinmişsin ya da bu nedir böyle diyoruz. Bu ne kadar yanlış bir şey. Yani ve bizim ülkemizde bilhassa çok var bu. Yani mesela New York'ta, ya ben Türkiye'de böyle giyiniyorum ki normalde gene de çizginin dışında giyiniyorum. Ama daha böyle havaalanından çıkıyorum.
Hı hı.
Mesela Dubai'ye gittiğimde, Arabistan'a gittiğimde yere kadar maşlahlar, başımda bütün güzel beyaz Osmanlı bağlaması. Paris'e gittiğimde de işte kaftanlarım, çizmelerim, saçımın burasında bir çiçeğim, gülüm. Dönen bakan yok New York'ta falan. Yani insanlar hür. Çünkü giyim, evet yani giyinmek bir hürriyet olması gerekiyor.
Yani burada düşünsenize öyle. Yani ne kadar rahatsız edici bakışlar vardır, evet.
Yani kimse için giyinmemek gerekiyor. Kendiniz için giyinmek gerekiyor. Yani pazara giderken mesela derler ki her yerin bir kıyafeti var. Yok kardeşim. Yok, ben bunu kabul etmiyorum. Pazara giderken canım çok isteyebilir o gün.
Ama
Payet bir bluz giyebilirim. Yani pazardan da iki, doma, iki kilo domatesle bir pırasayı da sepetime koyarım. Payet de buradan parlar giderim yani.
Ama o gün ruhum öyledir diyorsunuz yani, değil mi? Ruhuma kimse hani e, kelepçe vuramaz, karışamaz.
Karışamaz yani. Bunun ekonomiye zararı yok.
ama pahalı alırsın biraz domatesi.
Hayır, bunun doğa zararı yok.
Öyle çok şık gidersen pazara biraz pahalı satarlar.
Yo, pazarlığımı çok güzel yaparım. Payetleri giyerim. Adam da çok beğeneceği için beni iki pazarlık yapar. Üç de göz süzerim. Pırasayı yarı fiyatına alır çıkarım oradan. Yani.
Pırasaları aldık, domatesleri sepete attık.
Peki.
Şimdi editörümüz Ayça'nın yaptığı, bu tarz benim stüdyosuna yaptığı röportajı bir izleyelim. Sonrasında buradayız.
Güzel güzel.
Yani kızlar evet bayağı bir böyle biraz hazır mı geldiler acaba kavga
Burada bile kavga etmişler yalnız.
Hazır gelmiyorlar hayatım.
etmek için?
Yeni yeni jenerasyon eli maşalı.
Çok değil mi?
Yani bunlar var ya, bunları alacak kocalar vah vah. Yani bunlar hakikaten böyle
Ben öyle dedim. <laughs> Hatırlıyor musunuz? Bir kere dedim Allah benim karşıma senin gibi gelin çıkarmasın dedim kıza.
ay
Kime dedin?
Evet.
Kıza mı dedin?
çıkarmasın da yani
Şey gözlüklü olan.
Onlar kendilerini çok daha acımasız eleştiriyor değil mi?
yani hayır şeyler yani bir defa muazzam iddialılar.
Sizin eleştirdiğinizden çok daha acımasız.
Çok.
Yani böyle bir iddia olamaz.
Hareketler, haller, tavırlar falan.
Tabii yani şuna veriyorum. Ee, hele aranızda en büyük olarak ben olarak onu söylüyorum. Yani biz, ben bakayım size söyleyeyim. Ee, tabii biraz ayıp olacak söylemesi ama benim dadım on beş yaşında gitti. Ben on beş yaşına kadar akşam dokuzda pijamasını giyip tuvalete gitti gitti. Gitmedi sabaha kadar tutar. <coughs> Yani on beş yaşına kadar hayatımda hiç ve yani kendim hatırlıyorum on altı on yedi yaşındaydım. İlk defa ayakkabı seçme hakkım olduğunda.
Ya.
Tabii yani böyle bizim gençliğimizde yani ne alırlarsa onu giyeriz. Ee, işte okula giderken bir gri pantolon, bayramdan bayrama bir şeyler alınır. Böyle oturup da iki arkadaşıyla çaçaron. Ay mümkün değil zaten yani. Evet iyi bir halli ailenin çocuğu olarak doğdum ama böyle hani bunu istiyorum.
Hı, öyle bir şey yoktu yani.
Yani herhalde yok, bunlar bir defa yani çok bolluk içindeler.
Eskiden bu kadar şey yoktu ya. Bu kadar alışveriş şey yoktu.